Ben bir afet yaşadım. İnsanların afetlerde neler hissettiğini de, o an uzanan elin kıymetini de iyi bilirim. Ben bu yüzden Kızılay'da gönüllüyüm.
Söz konusu ihtiyaç sahiplerine ulaşmaksa kimse bize sınır koyamaz. İşte ben tam da bu yüzden Kızılay'da gönüllüyüm.
Benim için Kızılay gönüllüsü olmak, iyilikte engel tanımamak demektir.
İyilik yapmanın yaşı yok.
Ben hayat kurtarmak için Kızılay gönüllüsü oldum.
Benim Kızılay'la dünyam genişledi.
Nerede bir afet varsa orada oluyor. İhtiyacı olan herkese yardım ediyoruz.
Bu hilalde iyilik için çarpan milyonlarca gönül var. Türk Kızılay.
Gözümü açalı 10 gün oldu. İlk iş doktorlara, hemşirelere tek tek teşekkür ettim. Ama sana teşekkür etmediğimi fark ettim. Neredesin? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Ne iş yaparsın? Ya da ne bileyim daha önce şans eseri bir yerde karşılaştık mı hiç bilmiyorum. Sadece 15 dakikanı ayırdığını biliyorum. O 15 dakikayla yeniden doğdum. İyi ki varsın kan dostum.
Siz de düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtaran kan dostlarımızdan biri olun.
Bu hilal sensiz olmaz.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas TV ana haber bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, 6 Şubat tarihinde merkez üssü Kahramanmaraş olan toplamda 10 ilin etkilendiği 7.7 büyüklüğündeki ve ardından meydana gelen 7.5 büyüklüğündeki iki depremin ardından bölgelerden sevindirici haberler de geliyor. İşte enkaz altından sağ kurtulanlar.
Ekipler Zaviye Mahallesi'ndeki Afan Apartmanı enkazında çalışmalarını yoğunlaştırmıştı. Altı katlı binanın enkazından ses gelmesi üzerine Adıyaman ve İstanbul'dan gelen ve Malatya'daki ekipler bu bölgeye yoğunlaştı. Özel harekat ekiplerinin de katılımıyla gönüllüler Nazime Şahinoğlu'nu 80. saatte enkazdan sağ olarak çıkardı.
Bekliyorlar. Umuyoruz, tekrar söylüyorum, umuyoruz bu çalışma netice verir, sonuç verir ve iki kız kardeş bulundukları yerden sağ salim çıkarlar. Şu an için tabii ki tek odaklandıkları ekiplerin bir nokta var.
İlk müdahalesi hazır bekletilen UMKE ekiplerince yapılan Şahinoğlu ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Büşra ve Kübra kardeşlerin kaldıkları oda, depreme yakalandıkları oda.
Aynı binada bulunan 17 yaşındaki Büşra İnal'ın kurtarılması için çalışmalar devam ediyor.
Şöyle bir ekrana geliyor bilmiyorum ama o yıkılan binanın enkazının yanında da bir
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarına destek vermek için deprem bölgesine giden Erzurum AFAD ekipleri Hatay'da arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Hatay'da bir binanın enkazında yapılan arama kurtarma çalışmalarından bir sevindirici haber daha geldi. Depremden 80 saat sonra Erzurum AFAD ekipleri 40 yaşındaki Selma Hasar'ı enkaz altından sağ çıkardı. Hasar'ın kocası ise eşinin çıkarıldığını görünce mutlulukla yanına koştu. Selma Hasar ambulansa bindirilerek hastaneye kaldırıldı. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat günü yaşanan depremlerde 7.6 büyüklüğündeki ikinci depremin merkezi olan Elbistan'da enkaz altında kalan depremzedeleri kurtarmak için ekiplerin çalışmaları devam ediyor. Artvin'in Arhavi ilçesinden bölgeye giden gönüllü kurtarma ekipleri, Elbistan'da depremde yıkılan bir binanın enkazında 66 saat sonra bir vatandaşa ulaştı. Ekipler tarafından bulunduğu yerden çıkartılan Arif isimli yaşlı adam, Allah işinizi rast getirsin, Allahu Ekber diyerek duygularını dile getirdi.
66 saat sonra Arif amcamızı kurtarmış olduk. Harikasınız.
Ellerinize sağlık.
Kahramanmaraş'ta kent merkezi Dumlupınar Mahallesi Minyas Apartmanı depremin ardından çöktü. Enkaz altında kalan yabancı uyruklu Hene Hammeco isimli 35 yaşındaki 9 aylık hamile kadın enkaz altında kaldı. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu hamile kadın enkaz altından 70 saat sonra sağ olarak çıkarıldı. Enkazdan çıkarılan kadın ambulansla Kahramanmaraş Kadın Doğum Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hameco'nun durumunun iyi olduğu ancak bebeğinin hayatını kaybettiği öğrenildi.
Çok zor. 3 gün çok zor olmuş. Yemek de yok, su da yok, nefesin yok. Çok üşüyorum. Allah şükür.
Peki yani neler yaşadınız içeride?
Siz çok eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin çok yardım edin. Olmuş çocuk bebeğim.
Ambulansta mı öldü? Bahseder misiniz?
Ambulansın evet en son hareketin ambulansın. Ben zaten ameliyat sezar yaptım çıkmış. Kırılmış, bir daha parmak kesmiş. Bir bunu burada biraz var ama bir şey yok. Biraz buradayım. Daha çok şişiyor.
12 katlı Zeren Apartmanı'nda Adana AFAD ekipleri tarafından günlerdir süren arama kurtarma çalışmalarında sevindiren haber 72 saat sonra geldi.
Komutumla birlikte bir dakika. Hazır mı? 1, 2, 3. Aç abi. Aç. Aç.
60 yaşındaki bir kadın AFAD ekipleri tarafından enkazdan çıkarılarak sağlık görevlilerine teslim edildi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarına destek vermek için deprem bölgesine giden Erzurum AFAD ekipleri Hatay'da arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Hatay'da bir binanın enkazında yapılan arama kurtarma çalışmalarından bir sevindirici haber daha geldi. Depremden 80 saat sonra Erzurum AFAD ekipleri 40 yaşındaki Selma Hasar'ı enkaz altından sağ çıkardı. Hasar'ın kocası ise eşinin çıkarıldığını görünce mutlulukla yanına koştu. Selma Hasar ambulansa bindirilerek hastaneye kaldırıldı.
Ljudi, samo ovu nogu prilikom transporta. Znači, ova noga ne smije da visi.
Ne smijemo nogu ispravljati.
Ne, okej, u pravu si, ali samo treba podržavati da ne igra.
Osim kad budemo transportovali. Ali moramo je vezati.
Vlado, samo kad krenemo sve ih raščisti da možemo čuti. Acova.
Ablam ismin ne senin?
Yes.
Selma.
Selma. Selma ablam nasıl dayandın içeride? Neler yaptın?
Abicim, ben sıkışmadım.
He.
Beni çıkardılar 3 gün önce zaten.
Tamam. Tamam abla.
3 gün sonra, 3. günden sonra elim, ayağım.
Čekaj, maknemo bolja smeta mozaiku.
Hastaneye gidecektim zaten eşimle.
Zonguldak'taki Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan Kahramanmaraş'a giden maden işçileri depremden 65 saat sonra saat 20.30'da enkazda kalan Zonguldaklı anne Sevim Toygun ve 4 yaşındaki kızı Melisa'yı enkazdan kurtardı. Duygu dolu anlar yaşayan maden işçileri adeta bir mucizeyi gerçekleştirdi.
Al.
Evet, mucizeye şahit olacağız. Bir kadın ve bir çocuğu alacağız. Serkan Çavuş, Yakup Özdemir. Hep beraber inşallah alacağız sağ salim. Zonguldak Taş Kömürü Kozlu müessesesinden az kaldı ulaşmaya.
Tamam, dur. Bir dakika durun diyor. İyi misiniz? Yok, duvarda bir sıkıntı yok, merak etme.
Ses geldi de.
Tamam.
Bana bak, yani illa 60'a 40 olmak zorunda değil yani.
Ereğli hemşerimiz bayan ve çocuğu. İyiler durumları.
Geldim Hasan abi. Hadi bismillah. Hadi elini tuttu. Çocuğun çocuk biberonuyla geliyor. Biberonuyla geliyor.
Bir yol açın beyler.
Allah Allah.
Ay maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah.
Sağ olasın.
Üşütmeyin. Battaniye sar battaniye.
Babası nerede?
Abi sen aşağıda ya babası.
Yardımcı olun Ayaz.
Çocuk çıkıyor.
Şu an Kahramanmaraş'tayız. Düşmesin. Annesi çıkacak şimdi. Anneyi bekliyoruz.
Baba gidiyor mu?
Abi sen eğilme abi sen.
Elini çek ya tamam.
Erdoğan sen yukarıya ilgilenme, aşağıya bak.
Sıkıştın mı teyze? Bak şeye mi? Kaza takıldı herhalde. Kaza takıldı.
Çekmeyin arkadaşlar, çekmeyin.
Gel teyze. Tamam.
Battaniye, battaniye.
Bak şurada var, bak bak arkamızda.
Battaniye var. Versene şuradan abi.
Şunu versenize abi, şunu versenize.
Örtü o.
Adam elini aldı battaniye, şimdi arkaya attı bak.
Helal olsun. Hadi teyze de çıktı.
Gel, gel teyze, gel.
Abi dikkat et, düşme ha. Hadi. Anne de çıktı, çocuğu da çıktı.
Hadi alkış.
Hadi.
Allah şükür. Allah şükür. Arkadaşlar yardım edelim.
Abi travma çantası getirmediniz mi? Abi.
Çok fazla oynatmadan.
Tamam.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremden etkilenen şehirlerden biri olan Gaziantep'e gelerek incelemelerde bulundu. Çadır kenti ziyaret eden Erdoğan depremzedelerle görüştü.
Değerli kardeşlerim, sizleri öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gaziantep, Kahramanmaraş merkezli olarak yaşanan tarihimizin en büyük deprem felaketinde ilçeleriyle beraber büyük yıkıma uğradı. Dün depremin merkezi Kahramanmaraş, ardından Hatay, ardından Adana olmak üzere bazı ilçeleriyle birlikte buraların ziyaretini gerçekleştirdim. Son tespitlere göre depremin yol açtığı yıkıntılarda hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı toplamda 14.014'e ulaştı. Yaralılarımızın sayısı ise 63.794 ve şu anda hemen yanı başımızda da gördüğümüz gibi enkaz kaldırma çalışmalarımız yoğun bir gayretle devam ediyor. Yıkılan bina sayısı 6444 olarak belirlenmiştir. Gaziantep'te ise 944 bina yıkılmış. Bunun yanında 1415 vatandaşımız vefat etmiş. 10.395 vatandaşımız ise yaralanmıştır. Buradan bir kez daha depremin etkilediği şehirlerimizin tamamındaki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi ifade etmek istiyorum. Hayatını kaybeden kardeşlerime Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Deprem anından itibaren devlet olarak tüm kurumlarımızla sahadayız. Enkaz kaldırma çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada Çevre Şehircilik Bakanlığımız olarak hedefimiz bir yıl içerisinde yıkılan binalara konutlarımızı zemin artı 3-4 olmak üzere inşallah inşa etmek.
Ve bunun yanında da yapılacak olan hasar tespitle birlikte şu anda geçiş süreci için vatandaşlarımıza 10'ar bin lira nakdi yardım yapacağız ve bu nakdi yardımla bu geçiş sürecini en azından sıkıntıları biraz olsun hafifletmiş olalım istiyoruz. Tabii bir taraftan konteyner çalışmalarımız, diğer taraftan yurt dışından gelecek konteynerlarımız var. Onların gemi bulma arama çalışmalarını belli bir yere ulaştırdık. Ve gelecek konteynerları da yine bu 10 ilimize dağıtacağız. Yine bunun yanında karavan çalışmalarını devam ettiriyoruz. Bazı bölgelerde de karavanlarla yine sıkıntıda olan vatandaşlarımızın bu sıkıntılarını gidermenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii bu arada süreci ne yazık ki siyasi istismara dönüştürenler var. Bu istismara benim vatandaşım, benim halkım asla prim vermeyecektir. Kaldı ki bugün inşallah olağanüstü hal ile ilgili meclisimizde olağanüstü hal kanununun 3 ay süreyle ilanını yapacağız. Cumhurbaşkanı olarak ben şu anda adımı attım ve resmi gazetede yayınlandı. Bugün mecliste yapılacak olan oylamayla birlikte de olağanüstü hal yürürlüğe girmiş olacak. Bu ne getirecek? Bu Türkiye'de bu süreci istismar eden, ticarette yolsuzluklara giden tüm tefecilere, fitne gruplarına, fesat gruplarına karşı olağanüstü hal ile müdahale etme imkanını devlete vermiş olacaktır. Ve bununla birlikte bazı yerlerde maalesef bakıyorsunuz marketlere, alışveriş merkezlerine yağmalama çalışmaları oluyor. Bu yağmalama çalışmalarına, gayretlerine de olağanüstü hal ile müdahale etme imkanını devlet parlamentodan bu yetkiyi alarak müdahale etme imkanını yakalayacaktır.
Ben tüm basın mensubu arkadaşlarıma, tüm halkıma bu hassasiyeti gösterdikleri için ve bu konuda bizlere gerekli güveni verdikleri için, yardımı desteği verdikleri için şahsım, kabinem, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Şunu hiç endişe etmeyin. Biz bugüne kadar Van'da o devasa depremi nasıl atlattıysak, Bingöl'de nasıl atlattıysak, Malatya'da, Elazığ'da o malum depremleri nasıl atlattıysak, bütün bunların yanında İzmir'deki malum felaketi nasıl atlatıp orada da binaları süratle yaparak sahiplerine nasıl teslim ettiysek, aynı şekilde hiç ümitsiz olmayın. Bu 10 ilimizde de süratle bunu yapacak ve konutları sahiplerine inşallah teslim edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Karabük'ün Safranbolu ilçesinde dikiş nakış kursu gören kursiyerler deprem bölgelerindeki vatandaşlar için kendi imkanlarıyla aldıkları kumaşlardan kıyafet dikiyor.
Safranbolu Belediyesi bünyesinde çalışmalarını sürdüren Barış Mahallesi'ndeki Safranbolu Kültür ve Eğitim Merkezi kursiyerleri, kolları Kahramanmaraş merkezli 10 ildeki depremzedeler için sıvadı. Kursiyerler, afetin yanı sıra hava şartlarının da olumsuz etkilediği deprem bölgesindeki vatandaşlara gönderilmesi için kendi imkanlarıyla aldıkları kumaşlardan eşofman takımı, mont ve kaban gibi giyim malzemeleri dikiyor. Dikimi tamamlanan kıyafetler Hayır Çarşısı'ndan kaldırılan yardım tırıyla depremzedelere ulaştırılacak.
Kadınlarımız her zaman destek olmak için ellerinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorlar. Burada SEKEM kurslarımızda da kendi imkanlarıyla, kendi bütçeleriyle aldıkları kışlık kumaşlardan deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza mont, eşofman, kaban dikmek için seferber olmuşlar. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. En ufak bir katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Çok ihtiyacı var o bölgenin. Bizim de desteğe ihtiyacımız var tabii ki.
Sonur Altınöz ben. Benim de bu çok yakında bir iş yerim var. Ben de dikimle uğraşıyorum. Gelinlik ve abiye çalışıyorum ben. Dün depremi duyduğumdan beri ben de nasıl yardımcı olabilirim diye düşünüyordum.
Kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Sonra Gül Hanım haber verdi. Biz de dedi destek için eşofman dikiyoruz. Ben de hem kendi kumaşlarımı hem diktiklerimi hem de kendi işte çabamla nasıl yardım edebilirim diye ben de geldim. Bugün burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Eşofman, sivit, daha çok da çocuk. Ben depremi duyduğumdan beri daha çok çocukları düşünüyorum. Keşke orada olabilseydim diye düşündüm. Hep çocuklara nasıl yardımcı olabilirim diye düşünüyordum. Daha çok da şu anda çocuklar için sivit ve eşofman dikiyorum. Kalın kumaşlardan. En azından sıcak olacağını düşünüyorum. Bu karda kışta o konuda daha çok yardımcı olacağını düşündüğüm için de eşofman dikmeyi, çocuklar için özellikle eşofman dikmeyi düşündüm. Onun için de elimden geleni yardım etmeye çalışıyorum şimdi.
Karabük'ün Eflani ilçesinde iki katlı ahşap ev çıkan yangında kül oldu.
Olay ilçeye bağlı Çavuşlu Köyü Cevizli Mahallesi'nde meydana geldi. Mustafa Şen'e ait iki katlı ahşap evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı.
Allah'ım sağ
Olay yerine jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin uzun uğraşları sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatılırken iki katlı ev kül oldu.
Yanar yanar, yanmayınca, çökmeyince bir şey yapamazsın yani. Buradan can kaybı yok Allah'a şükür. Siz yanaşma.
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Yarın akşam saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Ben bir afet.